Bulaşık makinesini temizledikten sonraki bulaşıklarımı göstermek istiyorum. Nasıl pasparlak olduklarını sizler de görün arkadaşlar. Bakın şöyle nasıl parlak olduğunu sizlere anlatacağım. Nasıl yaptım? Ben bu bulaşıklarımı koymadan önce, yani bunu ben ayda bir kere yapıyorum arkadaşlar. Şu şöyle şunu çekeyim. İçine biraz karbonat atıyorum. 2 paket karbonat atıyorum iç kısmına. Ve biraz da üstüne bir bardak da sirke atıyorum arkadaşlar. Ve pırıl pırıl oluyor, tertemiz oluyor ve ondan sonra ağzını kapatıyorum. İsterseniz içine bir tüm de limon koyun. 65 derecede bir saat çalıştırıyorum. Bütün şu gördüğünüz şuraları her yer tertemiz. Bu şu fışkıran şu delikleri görüyorsunuz. Oralar tertemiz oluyor. Mis gibi oluyor. Yağlar tamamen sökülüyor arkadaşlar. Ve bulaşıklarınızda ne bir koku oluyor ne bir çizik oluyor. Makinenizde tertemiz oluyor. Görüldüğü gibi bardaklarımı da gösteriyorum. Pırıl pırıl bardaklar, çiziksiz bardaklar oluyor. Ve şöyle tabaklarımı da göstermek istiyorum. Mis gibi bembeyaz parlıyor arkadaşlar. Siz de bu yöntemi deneyin. Ayda bir kez makinanıza 2 paket karbonat, bir bardak sirke koyarak, herhangi bir sirke fark etmez. Bir saat çalıştırın. Ondan sonra bir de 3-4 güne bir şu görmüş olduğunuz yeri sökün. Orayı sıcak su ve bulaşık deterjanıyla ve diş fırçasıyla iyice yıkayın. Oralar yağlı olursa bulaşıklarımız temiz çıkmaz diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgi ve selamlarımla.